Merhabalar, bugün sizinle iPhone on dört Pro ile iPhone on üç Pro'yu karşılaştıracağız. Çekim kalitesi anlamında gerçekten ciddi farklar var mı? iPhone on dört Pro'yu almaya gerek var mı yok mu? Onu göreceğiz. Net olarak nasıl göreceğiz? En iyi şekilde anlayabilelim diye de aynı görüntüyü iki telefonla aynı anda çekeceğiz ve net olarak da farklarını anlayabileceğiz. Sinematik özelliğindeki arasındaki farklara gelelim. Şimdi iPhone on üçte sadece normal çekim yaparken videoda dört K özelliği vardı ama iPhone on dört Pro'ya geçtiğimizde artık sinematikte de dört K, yani çok daha kaliteli çekim yapabiliyorsunuz. Şimdi burada hatta ikisini de çekiyoruz. on üç Pro ile sinematikte nasıl görünüyor? dört K on dört Pro ile nasıl görünüyor? Onu görüyorsunuz. Şimdi on dört ile on üç arasındaki en büyük farklardan bir tanesi on dörtteki Action moda geldi. Action mod, hareket halindeki mod. Aslında biraz daha profesyonel çekim yapanlar bilirler. Gimbal'ın yaptığı işi yapıyor. Yani hareketli bir objeyi çektiğinizde siz de hareket halindeyseniz o hareketi size göstermiyor. Daha smooth, daha pürüzsüz bir çekim imkanı sağlıyor size. Şimdi bunu nasıl test edeceğiz? Ben koşacağım. Taygun da benimle birlikte koşacak ve oradaki hareketi sizin hissetmiyor olmanız lazım. on dörtte, on üçte hissediyor olmanız lazım. Taygun'dan rica edeceğim biraz da dramatize ederek çeksin. Hadi deneyelim. on dörtte benim koştuğumu, böyle sarsıldığımı hissetmeyeceksiniz. Ama on üçte o farkı hissediyor olmanız lazım. sıfır onda beşte mi çekiyoruz?
Bir ile çekiyoruz şimdi.
bir ile çekiyoruz. Şimdi farkı daha net anlayın diye Taygun bana koşarak geliyor. iPhone on dörtte nasıl, on üçte nasıl Action modda onu göreceksiniz. İki model arasındaki kamerada önemli bir fark da şu, iki zoom geldi ama ağır çekim ve sinematik hariç, bunlar dışında iPhone on dört Pro'ya bir ara bir zoom aşaması geldi, iki. Üçünü de zaten şu andaki videomuzda iki ile çekiyoruz. Şimdi iki telefon arasındaki öncelikle zoom özelliklerine bakalım. üç zoom'la nasıl görünüyor önce ona bakacağız. üç zoom'daki netlik farkları böyle. Şimdi buradaki ayrım şu, iPhone on dörtte bir ara zoom özelliği geldi. iki geldi. ikide nasıl görünüyor bir tanesi ona bakalım. on dört Pro'da böyle görünüyor. bire gelirsek bir zoom'da bu şekilde bir fark var. Gördüğünüz gibi biraz daha netlik var. sıfır onda beşe geldiğimizde de böyle görünüyor.
Been a while since it felt like this, this.
iPhone on dörtte bir farklı özellik daha var. O da portre modunda. Portre modunda bir zoom daha geldi. iki zoom geldi. Şimdi fotoğrafları çekip iki zoom arasındaki farka bakalım.
Şimdi özetlersek biz işimiz gereği her yeni model çıktığında alıyoruz. Çünkü çok sayıda çekim yapıyoruz. Dolayısıyla kendimizi güncellememiz gerekiyor. Ama tabii ki arada çok ciddi fiyat farkı var. Bu çekimi de o yüzden yaptık. Bazen pek çok soru alıyoruz. Hani on üç mü on dört mü alalım diye. Şimdi arada ciddi fiyat farkı olduğu için birebir siz görün, kendiniz karar verin. Gerçekten bu işi yapıyorsanız yatırım her zaman şart. Yapmıyorsanız da net olarak bu videodan sonra kararınızı verirsiniz diye düşünüyoruz. Hoşçakalın. İki model arasındaki önemli bir fark da şu: ağır çekim ve sinematik dışında tüm e, kamera özelliklerini iPhone on dört Pro'da üç, e, şimdi iki model arasında önemli bir fark da, kameradaki önemli bir fark da, e, iki, e, iki ne? <laughs> Şimdi Taygun'a ben sabahtan beri, Taygun'cum çok hızlı çekelim, bak bulutlar geliyor, güneş gidecek, hadi çekelim diyorum, o da gelecek gelecek güneş çıkacak diyor.
Gelecek gelecek güneş. <laughs>
Ya çocuklar, Allah rızası için güneş gidiyor ya. Ne kadar anlayışsızsınız ya. Güneş gidiyor, güneş.
Fırtına çıkmak üzere, kara bulutlar, yani şu an son dönemde gördüğümüz en yoğun kara bulutlar çıktı ya gerçekten. Neyse ki tamamlamıştım. Evet, şimdi zoom özelliği karabatakla göstereceğiz.
Yetiştik bu sefer.
Doğal ortamda. Bu birle. Şimdi üçle. Adı üstünde karabatak. Şimdi buradaydı. Bir bakalım nereden çıkacak. Oo, karabatak ya. O oyun oynadı bize. Dalmayan bir hayvan bu. <laughs> Karabatak olmadı.